Kili kumu dilledik ama yaratan yaşamı kodladığında insanlığı dilledik. İyi anlayın ki imparatorluğun gücüyüz biz. Kural koyduk. Dedik ki öz görevinizi yapın. Öz geçişinizi yapın. Yakı yaktılar yarınlarına, yaşayan yaşanan olmaya çabaladılar. Dedik ki yakıya gerek yok. Siz sistem olun, nizam olun, düren olun, dürümlenin, ilim olun. Çok mu, çok mu zor? Çok çok kolay. Başkanlık diliyle konuşun yeter. Hepinizden beklentimiz budur. <clears throat> Başkanlık diliyle konuşun ki herkes sizi dinleyebilsin. Batı doğu değil, ilim. Hayrın tahtı tekliğin kodlanışı ve kosahalanışı. Bir suyu olun yeter. Yeter de yeter ama yetmeyen ne? İsra olmak. Ki nefret duygusunu aşamayan, kelama kalem olmayan yarını hak etmez canlarım. Aşkın sırrı budur. Artık kin nefret duygunuzu aşın. Yoğun ışıksınız, Atlantalısınız, atonsunuz, kök kayıtlamalar yaptınız ve kural koyduk sistem, nizam, düzen güçlerine. Dedik ki ala bere değil, kullukla kürzi kapılara vara vara çalışalım. Hangi dünya bunu yapmadı, hangi yaşam bunu halik kılmadı diye düşünmem. Bilirim ki bir gün tüm sahalar bunu hak edecek ve hakikiyetin halikiyetinde mutlakiyet kodlanacak. Han hakkımdır, halk has olan tahtımdır. Ama ben o hanın halkı olarak buradayım. Umutlarımı hiç hiç yitirmedim. İşim insana hizmetçiliktir ve ben bütün köklerimle insan hizmetçisi olarak çalışırım. Beni bende ben diye dillemek, ben olanda bedeni kelamla dillemek, yoğunluğu kodlamak ve ortak kapılarda kaynak olmak. Çok kolay canlarım, çok kolay. Kir, pislik, temizlik için yaşamlara insin diye çalışan var. Ama o kiri temizlemek onların işi olmalı. Kiri indiren o kiri temizlemelidir. Eğer insan kirletirse kendi yoğunluğunu kodlardan ayırabilir. Ayıracak da ama o kirlettiğini temizlemelidir. Bu da şu anlama gelir. Özgür bilişinizle yaptığınız her hatayı kelama kodlayın ve özür dileyin. Deyin ki ben hata yaptım. Ben başka birini bedel ödetmek üzere dilledim.
Bunu deyin. Sonra dönün bakın. O kelam olan kendini bilecek ve kendiyle kodlanacak. Ve bedel ödenmeyecek. Uzakların en uzağındaki güç budur. Bedel kiri hak edip kodlayanın ödettiği değil ödediğidir. Sizden beklentim şudur. Ol deyin ama hak edip deyin. Öfkeyi aşın ama hak olup aşın. Yaşama varın, yaradan olup yaşayın, yaşanın. Seyir halindeyim hepinizi de. Batıyı tohum diye dilleyin. Ama doğal dünyanın kök kapılarında dilleyin. Yoğunlaşın ve kodlayışlara varın. Seviyenizi yükseltin. Eşyanın dediği budur. Her şey eşyada var. Ama eşyayı hak tınıyla kodlamak her insanın güçlenmesini sağlar. Oğullarım, ol dedim oldum. Bu ne demek? Bastığım yer ilim. Ben tüm insanlık için oldururum. Ol derim ama olan, kelamı hak olan, muktedir olan olsun diye dillerim diriliklerdeki ilmi. Kil, kum insanlık ilminde yoğun ama bunun ötesinde İslam olan insan var. İslam olan insan kendini diller ve dinler. Ocaktır o. Yolcu yoldur ama yolda olan yol olmak için yoldadır. Bunları anlayın artık. Beni bana veren beden mektepti. Ben bedeni mektup diye okudum. Ama o mektup merdivenin en aşağısındaki mesut insanlığı kodlayacaktır. İşte o mesut insanlık aşağının en aşağısına inebilen ve yoğunluğu kodlayarak yüceler cümlesinde cemaatleri cevheri kelamla dilleyen ve yolun kültü olan o sonsuzluğu kayıtlayabilendir. Kim ne derse desin Allah temizlik ister. Bu kesindir. Bilin ve yapın. Hak edin, hak olup yapın. Allah temizlik ister. Yapmış olduğunuz tüm hataları hak olup temizleyin. Sizden dileğim budur. Kilin kalemi ilimse, kaynağın tahtında kelamsa oğullama yapan, özgörev itibarsa, maya olun da hologramların ötesindeki o çorbaları yapın. Mutluyum ki dünyalıyım ben. Muhammed mutlak kapılarında kelam ben o ben. İnsanız biz ama yağın, ışığın kelamındaki hak olan diliz biz. Öz köklerin gücüyüz biz. Som altın ışığız ve yalınız biz.
Et ve kemikten ibaret değiliz. İslam olan insanız biz. Ulular diyarı bunu anlayacak. Öyle bir dünya oluşacak ki kalkan olacağız tüm insanlığa. İmparatorluk budur. Her bir insan baş tacımızdır. Bunları artık bilin. Ben öz görevlilere şunu söylemek isterim ki, kan aktığında o kanın ilmi herkesin kelamı olacak ama kan akmadığında bir suyu olan mutlak olacak. Biz o mutlak olan olduğumuzdan yolun kontrolünü kuracak gücümüz var. Ele alacağımız büyük bir güçtür yolu kodlayacak olan o yaşam. Mesut bir dünyadır tahdissiz kodlarımızla oluşan. Biz o dünyayı kuralım canlarım. Biz o dünyanın kültü olalım <clears throat> ve çalışalım, çarıkları çakarak çıkanlardan öteye varalım. O çarıkları muktediriyetle kodlayarak tahdissizlikle dinleyelim ki herkes kendi yolunu bulsun ve kendi yağmurunda kendini hak etsin ve yıkasın. Biz onlardan bunu bekleriz. Şans dilemem. Tekrar ediyorum, şans dilemem. Şans şafakta olmaz. Şans dilemem. Bilgi, bilişin kelamı ve herkes kendi yolunu bulacak. Bulsaydı bu yol Allah'ın yoludur diyecekti. Ama bulamayan bu yolun Allah yolu olduğunu anlatamayacağımız olup yoldan çıkandır. Şimdi süper insanlık realitesi diriliğindeki gücün neticesinde ne fedakarlıklarla kodlama yaptığını da size açık bildiriyorum. Bugün burada olan her biriniz yalın ve hak olan dilinizi kul tekliğiyle kodlamak üzere mutlak kulluğunuzu kodlardan ayrı tutarak bu planete indiniz. Bu kesindir.